Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi ile Ekran Gazetesi devam ediyor.
Sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde uzman psikolog Eda Göksun bizlerle birlikte olacak. Sınav kaygısını konuşacağız. Aslında kısa bir süre kaldı. Hem ebeveynler çok stresli hem öğrenciler çok stresli. Peki bu konuda neler yapılmalı? Aslında her bir bireye düşen görevler var. Bunları değerlendireceğiz. Bu noktada sizin de merak ettikleriniz varsa Ordu Altaş TV Facebook sayfamızdan bizlere yazabilirsiniz. Sorularınızı iletebilirsiniz. Biz de uzmanımıza sorup cevaplarımızı alacağız ama öncelikle yayınımıza hoş geldiniz Eda Hanım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Büşra Hanım.
Nasılsınız? Bahar geldi tabii, artık insanın içi kıpır kıpır. Sizde de oluyor mu bu?
Bahar geldiğinden midir yoksa bugün ben buraya davetli olduğum için mi bilmiyorum ama daha bir kıpır kıpır, daha bir heyecanlıyım.
Teşekkür ederiz. Bizler de sizleri burada gördüğümüz için oldukça memnun olduk. Şimdi tabii artık sınava çok az bir süre kaldı. Zaman daralıyor. Bir yandan hem öğrenciler ders çalışmak zorunda, bir yandan stresi yönetmek zorunda. Aslında pek çok yönlü düşünmek zorunda öğrenciler. Şimdi ilk olarak öğrencilerden başlamak istiyorum. Sınav sürecini nasıl yönetmeliler?
Şimdi öğrenciler dediğimizde aslında sınav kaygısını ele aldığımızda öğrencileri iki gruba ayırıyoruz. Bir sorumluluk sahibi olan öğrenciler, bir diğer grupta maalesef ki sorumluluk bilincini yetiştirememiş, alamamış öğrenciler.
Ailelerinde kanayan yarası.
Kesinlikle öyle. Aslında ailelerin kanayan yarası diyoruz ama buradaki en büyük yanlış ailelerde. Çünkü çocuğa küçük yaştan itibaren sorumluluk yüklemiyorlar. Çocuk sorumluluk nedir bilmiyor. Herhangi bir amaç içerisinde olmuyor ve amacı olmadığı için de sonuca ulaşamıyor. Sınav kaygısında sorumluluk bilinci olan öğrenciler çok daha güzel, çok daha başarılı bir şekilde süreci, maratonu tamamlıyorlar. Ben istiyorum ki öncelikli olarak sorumluluk bilinci olmayan öğrencilerden başlayayım, sizin için de uygunsa.
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi sorumluluk bilinci olmayan öğrencilere baktığımızda az önce de söylediğim gibi background'da, yani arka planda aileler çok daha önemli oluyor. Çocukluğundan itibaren baktığımızda aile çocuğun her ihtiyacını anında karşılamış. Herhangi bir amaç, herhangi bir istek, herhangi bir doğrultu geliştirmemiş çocuk. En fazla yaptığı şey ailesinden talep etmek olmuş. Çocuğun herhangi bir önem listesi yok. Örneklendirecek olursak ben sınava gireceğim ama bu sınavı neden kazanmalıyım? Veya ben bu mesleği neden tercih etmeliyim?
Hı hı.
Neden doğru mesleği seçmeliyim? Çocuğun bunun için herhangi bir kaygısı yok, herhangi bir önem listesi yok.
Öncelikli olarak eğer çocuğumuzda, miniğimizde herhangi bir şekilde sorumluluk bilgisi yoksa ebeveyn olarak, aile olarak çocuğa en başta bir önem listesi oluşturmalıyız. Senin önemli noktaların bu, senin hayattan talep ettiklerin bu. Bu yüzden de sınava hazırlanmalısın.
Yani biraz öğrencinin içsel yolculuğunun olması gerekiyor bu süreçte.
Kesinlikle. Örneklendirecek olursak ben bu suyu içmek istediğim için içerim ama ben bu suya ihtiyaç duymazsam benim elim veya gözüm bu bardağa gitmez.
Tabii.
Çocuklar da aynı şekilde. Önümüzde bir sınav var. Bu sınavı kazanmam gerektiğini biliyorum ama benim buna kazanmaya ihtiyacım yok. Ailem zaten bu zamana kadar üzerime düşen tüm sorumlulukları, tüm görevleri gerçekleştirmiş. Herhangi bir amacım yok, herhangi bir isteğim yok, herhangi bir önem listem yok. Su kalsın, çok da ilgilenmiyorum gibi oluyor.
Evet.
Bu yüzden de ailelerin en baştan gerçekten işi sıkı tutmaları lazım. Keza onları da anlıyorum. Kendi yapamadıklarını çocuklarına yaptırmak istiyorlar veya çocuklarında çok daha güzel dönüşler almak istiyorlar ve kırmak istemiyorlar. Bunun dozu burada çok önemli.
Evet. İşte böyle yapınca kimi zaman ailelerin şikayet ettiği o bireyi kendi elleriyle yetiştirmiş oluyorlar. O şekli aslında onlar sokmuş oluyorlar o süreçte.
Kesinlikle.
Şimdi öğrenciler peki kaygıyı nasıl yönetmeli? Aslında en büyük fırtına onların içinde kopuyor gördüğümüz kadarıyla.
Şimdi Büşra Hanım, öğrencilerin kaygılandığı durumlar çocuğun, yani öğrencilerin sınava girecek çocukların sorumlulukları yerinde olanlar.
Hı hı.
Yani çocuğun bir önem listesi var, az önce de bahsettiğim gibi. Çocuk sınava girmesi gerektiğini ve bu sınavda da çok güzel bir bölüm kazanması, yani meslek edinmesi gerektiğini biliyor. Şimdi bu tarz çocuklarda aslında biraz da OKB dediğimiz, yani obsesyon özelliklerini görüyoruz. Sorumluluk bilinci olduğu için çocuk iç dünyasında, arka planda çok daha büyük savaşlar veriyor.
Hı hı.
Kazanmalıyım, sınıf arkadaşlarım var, annemin komşuları var, <laughs> akrabalarım var. Çocuk arka planda aslında sadece kendisiyle değil, yakın çevresiyle de yarışıyor. Bu gibi çocuklar eğer doğru bir şekilde yönetilmezse durumu obsesyona çeviriyorlar ve maalesef ki sınavda %81 başarı elde edecekken başarı %60'a düşebiliyor. Bunu şöyle örneklendirebilirim. Sınav bir süreç. Fakat obsesyonu olan, yani sorumluluk bilinci olan çocuklar sınavı süreçten daha çok sonuç olarak yönetiyorlar. Örneklendirecek olursak, farz ediyorum 2-3 var, 2-3 ay var sınavımıza. Çocuk hemen bir kehanette bulunuyor. Ya kaydırma yaparsam, ya kötü işaretlersem, ya bilmediğim yerden çıkarsa veya ya aklım başka bir yere giderse, biri öksürürse, şu olursa, bu olursa diye hemen bir kehanette bulunuyor ve çocuk kalan 2-3 ayını tamamen bu kehanete göre yaşıyor. Yani sonuç odaklı yaşıyor.
Evet.
Burada sorumluluk bilinci olan çocuğa, yani ders çalışmasını yapan, güzel netler çıkartan çocuğa süreç odaklı çalışılması öğretilmeli. Bu süreçte neler yapabilirsin, hangi konuda eksiksin, hangi konudan daha fazla test çözebilirsin? Örneklendirecek olursak çok yakın zamanda bir danışanımdan örneklendireyim.
Çok tatlı bir danışanım var. Kendisi sayısalda çok güzel bir başarı elde ediyor. Yani fen bölümünde neredeyse bir belki hiç yanlış yapıyor ama sözelde böyle bir 16-17 yanlışları olan bir danışanımdı. Geçen hafta sözelde yanlış hatırlamıyorsam 2 veya 3 yanlış yapmıştı. Bu sefer fende 4 yanlış yapmıştı. Böyle kaşlar çatık, omzu düşük. Çok üzüldüm. Daha daha kötü bir sonuç getirdiğini düşündüm ama genel total nete baktığımızda 80 ise 87 olmuş. Burada çocuğun totalde artı 7 neti var. Fakat aile çocuk fende çok az yanlış yaptığı için bu sefer yanlış sayısını artırdığında çocuğu sözel alandaki başarısıyla ödüllendirmek yerine sayısal alandaki bir yanlışıyla cezalandırıyor. İster istemez çocuk ne yapıyor? Sonuca odaklanıyor ve süreci gözden kaçırıyor. Burada ebeveynlere gerçekten çok büyük bir rol düşüyor. Sorumluluk sahibi olan çocuklar zaten başarılı olur. Fakat süreç doğru yönetilirse çocuğu lütfen sürece odaklandıralım.
Siz şimdi bu süreçte özellikle çok fazla danışanla da görüşüyorsunuz. Hem öğrenciler hem ebeveynler noktasında soracağım. Çocuklar en çok neyden şikayet ediyorlar bu konuda?
<laughs> Çocuklar en çok ailelerin yasak koymasından şikayet ediyorlar. Şimdi yasak demişken hem sınav kaygısı hem de birazcık böyle şu anda hem ebeveynlerin hem de çocukların ortak noktası olan teknolojiye birazcık değinmek istiyorum.
Evet, tabii ki.
Şimdi çocuklar en çok bu sınav döneminde yasaktan şikayet ediyorlar, ver yansın ediyorlar. Keza aileler de sınav olsun olmasın çocuğum da sürekli telefon, tablet, bilgisayar, ders çalışmıyor, başından alamıyorum, ne yapmam gerekiyor? Şimdi çocuklara daha önce ödül olarak verdiğiniz bir şeyi şu anda ceza olarak elinden almak istiyorsunuz. Daha önce çok daha ileriye gidersek, daha böyle karakter oluşturmadan önce çocuk yemek yesin diye eline telefon, tablet veriyoruz. Misafirlikteyken 2 dakika sohbet edebilelim diye tamamen iyi niyetli olarak çocuğun eline yine telefon, tablet veriyoruz. İster istemez birkaç yıl önce, 4-5 yıl, 3-4 yıl önce hayatımıza bir Covid girdi. Covid'le birlikte biz çok köklü değişimler yaşadık ama maalesef hala bunları kabul etmekte zorlanıyoruz. Covid'le birlikte hayatımızda artık çok daha fazla internet yayılmaya başladı, telefon, tablet kullanımı çok daha fazla arttı ve sosyal medyayı biz çok daha aktif kullanmaya başladık. O yüzden çocuklar böyle bir toplumda büyüdü, sosyokültürel yapısı, bakış açısı buna göre değişti. Daha bizler telefonu elimizden bırakamazken aynı şeyi bu bakış açısına, bu topluma büyümüş çocuktan istiyoruz.
Evet.
Aileler burada bu dengeyi iyi tutmalı. Ödül olarak eline verdiği bir şeyi bir süre sonra ceza olarak elinden almamalı.
Bu sefer çocuk arka planda şunu düşünüyor. Ben bununla cezalandırılıyorum, ailem bunu yönetiyor, ben o zaman aileme karşı geleyim. Çünkü ister istemez burada bir inat durumu söz konusu oluyor, bir öfke durumu söz konusu oluyor. Maalesef ailelerin ve çocukların anlaşamadığı tek nokta bu teknoloji.
Evet. Onda da peki doğru kullanım nasıl olmalı? Sizin gözünüzden doğru teknoloji kullanımı hayatımızdan çıkarmamız elbette ki mümkün değil. Değişen ve dönüşen bir dünya var. Dijital artık yaşamımızın ayrılmaz bir parçası. Bizler dahi şu telefona bir saat uzak kaldığımızda <laughs> telaş yapıyoruz yani, ya da bir yerde unutmuş olsak, birkaç saat ayrı kalsak hemen acaba biri beni aradı mı?
Kaygılanıyoruz.
Acaba hangi gelişmeler var? Biri bana mesaj attı mı diye düşünüyoruz. Yani bundan artık ayrılmayacağız. Bu hayatımızın bir parçası oldu, yemek ve su gibi. Peki bunun doğru kullanımı nasıl olmalı? Özellikle öğrenciler nerelerde zorlanıyor bu noktada?
Öğrenciler oyun vaktiyle ders çalışma vaktini ayıramıyorlar. Şimdi şöyle düşünüyorum ben bu konuda ki eminim birçok meslektaşım da bu konuda bana hak veriyordur. Genelde çocuklar okuldan çıktıktan maksimum yarım saat sonra etüte veya özel derse gidiyorlar. Farz ediyorum ki çocuk 4'te okuldan çıktı, eve gitmesi akşam saat 8 oluyor. İster istemez çocukta bütün günün yorgunluğu oluyor ve dinlenmek istiyor, bir kendi başına kalmak istiyor, birazcık eğlenmek, vakit geçirmek istiyor. Aile de bütün gün çalıştığı için, çocuğu sadece akşam saatlerinde gördüğü için elinde telefon, tablet veya televizyon gördüğünde çocuk hiçbir şey yapmıyor onlar için. Çocuk bütün gün oyun oynadı, çocuk okula gitmedi, okula gittiyse etütte hiç verimli ders çalışmadı. Çünkü aile sadece bunu görüyor. Burada doğru kullanılmasında bence şu çok önemli. Öncelikli olarak çocuğun potansiyelini fark ederek eğitim takvimini oluşturmak. Çünkü bir çocuk 4'e kadar okulda, 4'ten akşam 7'ye 8'e kadar okulda olduğunda ister istemez eğitimden, ders çalışmaktan ve sorumluluktan uzaklaşıyor.
Hı hı.
Bu yanlış değil. Tabii ki herkes çocuğu için çok güzel bir eğitimi olsun, çok da akademik kariyerinde başarılı olsun ister ama her şeyin dozu burada çok önemli. Doğru yönetilmesine gelince ben hiçbir zaman danışanlarıma telefonun saati olsun, tabletin saati olsun, oyunun saati olsun demiyorum. Ama çocuk neye ihtiyaç duyuyorsa o olsun. Örneklendirecek olursak bir çocuğun bir gününü ele aldığımızda okula gitti, etütüne gitti, akşam evine geldi. Tabii ki o telefonda vakit geçirsin fakat burada aileler şunu yapıyor. Çocuk telefonla oynarken ebeveynler kendi gündelik aktivitelerini, yani işte farz ediyorum yemek yapıyor veya başka bir şeyle uğraşıyor.
Hı hı.
Çocuk orada yalnız başına telefonla oynuyor. Ebeveynler burada çocukla birlikte telefonla vakit geçirebilir. Bir şey izlediğinde getir çocuğum ben de bakayım veya bir şeye güldüğünde ya neye gülüyorsun ben de çok merak ettim deyip burada teknolojide aile çocukla birlikte vakit geçirdiğinde zaten çocuk onu istemsiz olarak vaktinin dolduğunu, artık diğer aktivitelerine yönelmesi gerektiğini bilir ve bırakır.
Evet. Hı. Yani bunu da ortak bir alana çevirmek mümkün.
Kesinlikle.
Evet, ailelerin birlikte yapabilecekleri. Şimdi az önce dediniz ya, planın önemine dikkat çektiniz, satır arasında bahsettiniz. Şimdi Özellikle sizin az önce bahsettiğiniz sorumlu çocuklar çok ders çalışmayı çok verimli ders çalışmak olarak adlandırıyorlar ama planlı ders çalışmanın önemi burada ortaya çıkıyor. Sizin görmüş olduğunuz problemler neler bu noktada?
Az önce de söylediğim gibi şimdi planlı ders çalışmak sonuç odaklı ders çalışmak değildir. Planlı ders çalışmak süreç odaklı ders çalışmaktır. Yine aynı şeyden örneklendireyim. Bir kehanette bulunuyorum. Ben bugün 10 saat ders çalıştım ama yetersiz. Neden yetersiz? Ben sözelde eksiğim. Çocuk bu sefer ne yapıyor? Tamamen sözeldeki eksikliğine odaklanıyor. Yani sonuç odaklı çalışıyor. Burada çocuğun yapması gereken şey gerçekten çok iyi bilse de veya çok başarısız olsa da derslerini konu konu bölmek, konuya göre süreç odaklı çalışmak. Örneğin bugün paragraf konusunu bitirdim. Arkasına hemen 100-200 çocuğun artık kendi ortalaması neyse buna yönelik sorular çözmesi, ardından da bu soruyu pekiştirecek şekilde tekrar konuyu çalışması.
Evet. Şunu da sormak istiyorum. Şimdi hep öğretmenlerimiz söylerler, bizler de biliyoruz evet küçüklüğümüzden itibaren kitap okumanın önemi. Bunu dönem dönem ebeveynlerle birlikte yapıp güzel bir aktiviteye de çevirmek önemli. Sınavda başarıyı yakalamak adına da önem arz ediyor. Bu konuda sizin söyleyecekleriniz neler olacak?
Çok teşekkür ederim bu konuya değindiğiniz için. Çünkü bu benim gerçekten minik danışanlarımla aramda böyle kanayan bir yara.
Rica ederim.
Şimdi Büşra Hanım, kitap okumak tabii ki çok önemli. Bunu sadece sınav dönemi olarak adlandırmak yerine hayatımızın her alanında gerçekten kitap okumalıyız. Konusu, ana fikri, işleyişi, yani akışı hiç önemli değil. Her ne olursa olsun her birey muhakkak kitap okumalı. Bir diğeri, kitap okuduğumuzda zihnimizde jimnastik etkisi yaratmış oluruz. Yani zihin çalışmayı öğrenir. Diğer durumlarda kitap okumadığımızda normal gündelik yaşantımıza devam ettiğimizde zihnimiz tembelleşir. Çünkü zihnin düşüneceği veya fikir üreteceği veya bir romanda, bir kitapta bir sonraki sayfayı merak edeceği herhangi bir şey olmadığı için zihin tembelleşiyor. Zihnin herhangi bir jimnastik etkisi olmuyor. Ama kitap okuduğumuzda biz 2 satır sonrasını veya 3 sayfa sonrasını veya son sayfasını merak ettiğimiz için zihnimizde çok güzel bir jimnastik etkinliği yaptırmış oluyoruz ve bu şekilde zihin çabuk düşünmeyi, sorun çözme odaklı olmayı, aynı zamanda da mental açıdan da sağlıklı olmayı sağlıyor.
Evet. Şimdi sınav sürecinde öğrenci yönünü konuştuk, aileler yönünü konuştuk ve hayatın büyük bir parçasını, belki de öğrencilerin hayatının büyük bir parçasını kaplayan okullar ve öğretmenler var. Onlara düşen görevler nelerdir? Yani bu sınav sürecinde belki de en büyük payı onlar alıyorlar. Çünkü öğrenciler en çok fazla vakti okullarında öğretmenleriyle geçiriyorlar, arkadaşlarıyla geçiriyorlar. Peki ne yapsınlar?
Bu konuda Bence eğitim sisteminde özellikle okullarda bulunan rehberlik öğretmenleri veya kendi etkinlik yaptıkları programlar baştan sona değiştirilmeli. Çünkü çocuklar okullarda aldıkları rehberlik dersinde, sınav dönemindeki moral ve motivasyon konusunda tamamen bir yarıştayım, bir maratondayım ve bu yarışı yan sıramda oturan arkadaşım mı kazanacak, ben mi kazanacağım yoksa B şubesindeki arkadaşım mı kazanacak? Çocuklar tamamen okulda aldıkları rehberlik saatlerinde bunu öğreniyorlar. Yani çocuklara hiçbir zaman hepiniz güzel yerlere gelebilirsiniz veya hepiniz başarabilirsiniz değil. X kişinin şu kadar neti olmuş, işte siz şöyle yapmışsınız, bunu yapmalısınız, şunu yapmalısınız. Şöyle bir toparlayacak olursam, meslek seçimini karakter gibi düşünüyoruz. Fakat meslek seçimi bizler için bir giysi, bir kıyafet. Hepimiz isteriz. Çok güzel kıyafetler giyelim, en güzel kıyafet bizde olsun, herkes şöyle bizi parmakla göstersin diye hepimiz isteriz. Ama maalesef okullardaki bazı öğretmenler veya bazı rehberlik durumları çocuklara meslek seçimini bir karakter gibi gösteriyor. Oysa ki meslek seçimi bir giysi. Karakter gibi gösterdiğimiz durumlarda çocuklar çok daha fazla kaygılanıyor. Arkadaşlarıyla kendi içinde background'da, arka planda çok daha hırslı bir şekilde yarışmaya başlıyor ve çocuk arkadaş edinmeyi de öğrenmemiş oluyor. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle meslek seçimi bir karakter değil, bir deri yapısı değil. Meslek seçimi bir kıyafet. Herkes güzel kıyafet giymek ister ama olmadıysa, giyemediysek muhakkak bir alternatifi vardır. Her çocuğun sosyal becerisi, yatkınlığı veya yapabilecekleri çok farklıdır. Her çocuk garanti meslekte olsun ister tabii ki, özellikle ebeveynlerin.
<laughs> Tam ona değinecektim ben de. Yani hepimiz gördük bunları, yaşadık kendi ailelerimizde de. İşte doktor olsun, mühendis olsun, öğretmen olsun çok daha garanti meslekler ama belki de öğrencinin ilerleyen dönemde ömür boyu yürütmek isteyeceği bir meslek değil. Yani neler yapılmalı bu noktada?
Çok haklısınız. Aileler genelde çocuklarının konforunu düşündüğü için ve çocuklar için kaygılandığı için dediğiniz gibi garanti meslek olsun, saydığınız meslek grupları olsun veya çok daha rahat edebileceği, çok daha konforlu, maddi manevi bir kaygısı olmayan meslek seçmelerini istiyorlar ama burada çocuğun yeterliliğine, çocuğun yatkınlığına bakmıyorlar. Örneklendirecek olursak, çocuk çok top bir noktada, çok da güzel bir meslekte fakat çocuğun yatkınlığı bunda değil. O zaman çocuk maalesef ki içinde bulunduğu meslekte %100 bir başarı gösteremiyor. Gösteremediği için de maalesef mutsuz oluyor, yetersiz çalışıyor. İster istemez ailelerin istediği sonuca maalesef ki ulaşılamıyor.
Evet.
Son birkaç dakikaya da giriyoruz. Yaklaşık 5 dakikamız kaldı. Ben şuna da değinmek istiyorum. Madalyonun biraz da diğer tarafına bakalım. <clears throat> Mezuna kalmak. Her öğrencinin korkulu rüyası haline gelen ama aslında yerine göre ve zamanına göre belki de alınabilecek en doğru kararlardan bir tanesi. Eğer bu süreçte istediğiniz mesleğe gidemiyorsanız, farklı bir hayaliniz, hedefiniz varsa bir yıl daha çalışabilir ve etkin ve verimli çalışabileceğinizi düşünüyorsanız yapılabilir bir şey. Peki siz neler söyleyeceksiniz?
Mezuna kalmak çocukların en korkulu rüyası. Bütün çocuklar resmen sınava bunun kaygısıyla hazırlanıyorlar.
Evet.
Mezuna kalmak istemiyorum, mezuna kalamam, hayır olmaz ya X arkadaşım giderse ben mezuna kalırsam. Az önce de söylediğimiz gibi buradaki temel verilmesi gereken okulda eğitimcilerimizin, öğretmenlerimizin çocuklara mezuna kalmanın kötü bir şey olmadığını, hayatta her zaman her konuda ikinci, üçüncü hatta bazen <clears throat> bizlere beşinci şans veriliyor. O yüzden çocuklara da ikinci bir şansın verilebileceğini, ikinci bir şansın kötü değil, çok daha güzel sonuçlar doğurabileceğini en azından eğitimcilerimiz tarafından okulda verebiliriz.
Evet.
Çünkü çocuklar tamamen sonuçta. Ya mezuna kalırsam ya olmazsa arkadaşlarım ne der, annem ne der, babam ne der, <clears throat> yapamam, benim için büyük bir başarısızlık. Sizin de söylediğiniz gibi çocuk çok güzel bir puan almıştır ama onun hayali olan, yeterliliği olan bir meslek grubuna dahil değildir. Hayali olan, yeterliliği olan meslek grubu için bir kere daha şansını denemek ister. Bu kesinlikle ve kesinlikle ölüm kalım veya <laughs> başarısızlık göstergesi değil. Aksine çocuğunuzun kendinin farkında olduğu, çocuk kendini bildiği için, yeterliliğini bildiği için kendine yönelik ilerlediğini belli eder.
Evet. Bazen öğrenci şunu da görebiliyoruz. Öğrenci kendinden çok emin. Evet, ben istediğim sonucu alamadım. O yüzden mezuna kalacağım. Gayet kararlı, mutsuz da değil kararından. Ta ki ne zamana kadar? Arkadaşları üniversiteyi kazanıp gittiğinde, <laughs> sosyal medya paylaşımlarıyla baş başa kaldığında o pişmanlık hissi gelebiliyor. Peki o süreci nasıl yönetsin öğrenci?
Zaten bütün bu sınav kaygısının, <laughs> meslek seçiminin, ailelerin şikayetinin en temel başı sosyal medya. Buna yapabileceğimiz maalesef ki bir şey yok. İstediği bölüme gider ama çok güzel bir yere gitmez, başka bir ile gider, <clears throat> başka bir şehre gider. Arkadaşı çok daha güzel bir yere gitmiştir, bu sefer de onun için üzülür. Maalesef ki çocuklara bu konuda ya da ebeveynlere bu konuda verebileceğim herhangi bir tavsiye yok. <laughs> Çünkü olması gereken bir şey bu. Çocuk sadece mezuna kaldığında değil, çok da güzel bir üniversiteye gittiğinde, hiç hoşlanmayacağı, hiç talep etmeyeceği bir şehre gittiğinde neden arkadaşım oraya gitti, neden ben buraya geldim diye bu sefer de oraya veryansın etmeye başlar.
Evet.
Sosyal medyayı doğru kullandığımız sürece çok daha güzel sonuçlar elde ederiz.
Evet. Sosyal medyayı sadece kullanalım. Hayatımızın ortasını almayalım yani. Aslında kısa ve öz kısmı bu.
Şimdi sizden son çağrıları alacağım. Önce öğrenciler için, ardından ebeveynler ve öğrenciler için alacağım. Neler söyleyeceksiniz Eda Hanım?
Öğrenciler için şunu söylemek istiyorum. Lütfen sonuç odaklı düşünmeyin. Zihninizde bir kehanet oluşturup ya yapamazsam ya bir yanlış fazla yaparsam veya ya soruları kaydırırsam diye lütfen sonuç odaklı ilerlemeyin. Tamamen süreç odaklı ilerleyin. Önünüzde kaç gününüz varsa günleri değerlendirerek ilerleyin. Ebeveynlere dönecek olursam, çocuklarınıza lütfen alabileceğinden fazla yük yüklemeyin. Çocuğunuz zaten sorumluluk sahibi ise arka planda bununla çok fazla cebelleşiyor. Ailelerin kurduğu olumlu ama olumsuz cümlelerden biri de olsun, yapamasan da olur, bir dahakine olur. Çocuk bu cümleyi duyduğunda hemen ters psikolojiye dönüyor.
Zorunlu bir kabulleniş gibi.
Çocuk bu cümleyi ebeveynden duyduğunda bak benim yapamayacağımı düşünüyorlar, benden beklentileri yok, ben yapamayacak mıyım diye arka planda çok daha geriye atıyor. Bir diğeri, eğitimcilere de özellikle rica ediyorum lütfen. Meslek seçimi bizim için bir karakter değil, bizim için bir kıyafet. Herhangi bir kıyafet üzerimizde hiç beklemediğimizden çok daha güzel de durabilir.
Evet, bu da önemli. Ama bir de şunu da söyleyebiliriz. Öğretmenlere düşen bence en büyük görev de öğrencisini, beklentilerini, isteklerini iyi tanıyabilmek, iyi çözebilmek bence ve o şekilde yönlendirebilmek.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz Eda Hanım yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Büşra Hanım. Çok keyifliydi benim için de.
Evet. Sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler diliyorum.